Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Laçin yolu biliyorsunuz Azerbaycan toprağıdır. Dolayısıyla Azerbaycan hangi tedbiri gerekli görüyorsa onu alır. Almak da en büyük egemenlik haklarından biridir. Yine aynı şekilde insani mülazalarla orada her türlü çabayı da Azerbaycan'ın gösterdiğini görmekteyiz. Zaten tıbbi geçişler de mümkün. Kapsamlı malzeme nakline uygun diğer güzergahlar da tahsis edilmiş durumda. Bütün bu değerlendirmelere baktığımızda Azerbaycan'ın bu konuda eleştirilmesinin haklı bir zemini olmadığını düşünüyoruz. Siz isterseniz. Çok teşekkür ediyorum. Yine önemli bir soru. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin dondurulmasının sebebi Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesi idi. Çok şükür işgal sona erdi. Artık bölgede özellikle Türkiye-Ermenistan, Azerbaycan normalleşmesiyle çok büyük bir siyasi istikrar ve ekonomik kalkınma potansiyeli bulunmakta. Ancak işgal fiilen sona ermiş olmakla beraber esas itibariyle sonlandırılması gereken bazı konular var. Bunların başında biliyorsunuz Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ateşkes anlaşması ve sınır anlaşmaları. Bunlarla ilgili çalışmalar yoğun şekilde sürmekte. Hem Avrupa başkentlerinde hem Amerika'da hem Moskova'da Ermenistan ve Azerbaycan bir araya gelmekte. Biz bunları yakından takip ediyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizi bu konuda yakından bilgilendirmekte. Türkiye olarak bizim pozisyonumuz Türkiye-Azerbaycan ilişkileri çerçevesinde Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki anlaşmalar sağlandıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımız bu noktada Ermenistan'la olan ilişkilerin normalleştirilmesi konusunda iradesi bulunmakta. Dolayısıyla Azerbaycan-Ermenistan arasındaki barış görüşmeleri sonuca ulaşması fevkalade önemli, bu anlaşmanın imzalanması. Ama diğer taraftan Türkiye-Ermenistan arasındaki ilişkilerde normalleşmede neler, hangi adımların atılması gerekiyor, hangi istikamette gidilmesi gerekiyor, ne türden tedbirler hayata geçirilebilir konusunda diyaloglar da devam ediyor. Bu konuda kurulmuş mekanizmalar var, özel temsilcimiz var, başka kanallar var ve en önemlisi biliyorsunuz Ermenistan Başbakanı Sayın Paşinyan, Cumhurbaşkanımızın yemin töreni vesilesiyle Ankara'ya geldi ve karşılıklı görüşmeler de bu meyanda devam etmekte. Bizim inancımız bir an önce Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki anlaşmaların imzalanması, Türkiye'nin de böylece Ermenistan'la ilişkilerini normalleştirerek Kafkasya'da Azerbaycan, Türkiye ve <clears throat> Ermenistan'ın merkezinde bulunduğu bir ekonomik ve istikrar kalkınma sürecinin bir an önce başlaması. Tabii bu bölgedeki diğer ülkeler için de esas itibariyle büyük bir fırsat teşkil etmekte. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılar ve hakaretlerle ilgili gelişmeleri çeşitli vesilelerle kamuoyumuzla düzenli şekilde paylaşmaktayız. Yaptığımız görüşmeler, ortaya koyduğumuz tavır nedir? Bunu sizlerle düzenli şekilde çeşitli vesilelerle paylaşıyoruz. Bugün de aslında sorulan soruda da belirtildiği gibi son hafta sonu bazı gelişmeler oldu. Biliyorsunuz İslam ülkeleriyle bu konudaki koordinasyonumuz, telefon görüşmelerimiz, yüz yüze görüşmelerimiz devam etmekte. Özellikle geçtiğimiz haftalarda bu konuyla ilgili ortaklaşa ne yapılabilir sorusunu merkeze alan bir dizi diplomasi trafiği gerçekleştirildi. Bu konudaki farkındalığın hem Birleşmiş Milletler'in organlarında hem İslam İşbirliği Teşkilatı platformunda ciddi bir farkındalık oluşturduğunu görmekten memnuniyet duymaktayız. Esas itibariyle Türkiye'nin yürüttüğü diplomasinin bu türden bir insanlık sorunun ciddi bir farkındalık oluşturularak hem küresel düzeyde hem bizim kendi medeniyet dünyamız içerisinde nasıl bir çözüme kavuşturulur arayışına iyi bir örnek teşkil ettiğini düşünüyoruz. Bu noktada değerli arkadaşlar, geldiğimiz noktada bugün İslam İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinin Dışişleri Bakanları bir çevrim içi toplantısı yapacak. Ben de öğleden sonra o toplantıya katılacağım. Daha önceden arkadaşlarımızın yaptığı hazırlık çalışmaları var. Bu çalışmalara bakarak bir takım belki ortak kararların alınması mümkün olacak. Daha farklı alternatifleri de gündeme getirme imkanımız olacak. Önemli olan İslam İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinin bu konudaki ortak çalışmalarını devam ettirmesi ve ortak tavırlarını sistemik bir şekilde ortaya koyması. Hafta sonu Danimarka ve İsveç'te yaptığımız telefon görüşmeleri kendi açısından önemliydi. Talep her iki ülkeden geldi. Çünkü İslam İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinin sırf bu konu merkezli toplanıyor olması esas itibariyle büyük bir tabii diplomatik mesaj idi. Burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Bu telefon görüşmelerinin arkasından biliyorsunuz her iki ülkede bakanlık düzeyinde değil hükümet düzeyinde açıklama yaptılar yazılı olarak. Onlara baktığımız zaman yani farklı farklı açıklamalar ama ortak noktaları da var. Esas itibariyle bu sorunun ortaya çıkardığı potansiyel zararları ve tehditleri görmeye başladıklarını anlıyoruz. Esas itibariyle özellikle mesela İsveç Başbakanı'nın yazılı açıklamasında şu ibare var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en ciddi güvenlik durumunu yaşıyoruz ifadesini kullanıyor. Tabii bu önemli. Yani kendi ülkenizde bu kadar hassas konuda provokasyon yapılmasına izin vermeniz ve kendi kurduğunuz sistemin ve organlarının bunu engelleyememesi aslında bir devletin kurumlarıyla beraber varoluşuyla ilgili bir takım tabii soru işaretlerini de beraber getiriyor. Biz bu soru işaretlerini açıkçası muhataplarımızla yaptığımız görüşmelerde sürekli gündeme getirdik. Yani burada olan eylemler esas itibariyle öncelikli olarak size zarar veriyor ve daha büyük zarar potansiyelini de beraberinde taşımakta. Neden bunu engelleyecek bir tavır içerisine giremiyorsunuz? Tabii şu anda bizim izlenimimiz bu konunun vehameti karşı taraflarca anlaşılıyor. Buna yönelik adım atabilirler mi? Kendi sistemleri içerisinde bu dönüşümü yapabilirler mi? Bu bizim yine bekleyeceğimiz, izleyeceğimiz bir süreç. Ama bu süreç içinde de biz gerekli çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye, Azerbaycan Enerji İşbirliği sadece iki ülkenin çıkarlarına hizmet eden bir konu olmaktan çıkmış, daha stratejik düzeyde aslında bölgesel ve küresel enerji güvenliğine katkıda bulunan önemli bir alana dönüşmüştür. Bu çerçevede biz Avrupa'nın enerji güvenliğine de aslında katkıda bulunmaktayız. Türkiye kendi enerjisini tedarik ederken, Azerbaycan'la bu işbirliğini yürütürken ortaya koyduğu perspektif iki ülke tarafından Avrupa'nın enerji güvenliğine de katkıda bulunmakta. Bu çerçevede Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı ve TANAP başta olmak üzere bunun önemli bir kısmını da zaten biliyorsunuz Azerbaycan'la yapıyoruz. Güney Gaz Koridoru'nun bel kemiği TANAP, Avrupa'nın önemli bir gaz tedarik arteri durumunda. Yılda 16 milyar metreküp gaz akmakta burada. Bunun da en az yarısı bildiğiniz gibi Avrupa'ya gitmekte. Ukrayna Savaşı'yla gördük ki ilk kez küresel düzlemde bir enerji krizi yaşanmakta. Merkezinde de bunun Avrupa var ve tamamen atlatılmış da değil. Ne zaman atlatılacağı da açıkçası şu anda öngörülemiyor.
Bu meyanda gelecek kış Avrupa'da yeni bir kriz olabilir. Enerji piyasalarındaki belirsizlikler de bu nedenden dolayı devam ediyor. Sadece tedarik miktarlarında değil, fiyat istikrarı tesisinde de sıkıntılar var. Azerbaycan'la önümüzdeki yıllar için bu konulara yönelik stratejik diyalogumuz ve hazırlıklarımız devam etmekte. İlave kapasite yaratılması ve bunun taşınması için TANAP'ın kapasitesinin artırılması söz konusu. Hazar Havzası'nda diğer kaynakların ülkemize getirilmesi konusunda da çalışmaktayız. Türkmen gazı bu çerçevede giderek daha önemli hale gelmekte. Sıvılaştırılmış gaz terminallerimiz ve dağıtım şebekemizle Avrupa'daki en kapsamlı sistemlerden birine sahibiz. İmkan ve kabiliyetlerimizle kullanarak Azerbaycan'la ortak çalışma hedefimiz devam ediyor. Bu alanda irade göstermeye iki ülke de hazır. Bir yandan kendi enerji güvenliğimizi güçlendirirken diğer taraftan da Avrupa'nın enerji güvenliğine katkıda bulunma çabalarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum.